Tabii şey cüp cüp yapmadan önce.
Tuncay.
Yüz altı ne bileyim.
Ama evet ama siz
Önce ve bittikten sonra da.
Sonra
Ve kurutuluyor.
ama siz ahırın yolunu bilmediğiniz için ahırın yolunu
temizlenecek. Semih sana demiyorum, bir dakika dur ya.
Tuncay,
bilmediğiniz için
O da model.
sürtülüyor Tuncay.
Heh,
Evet, bir de
Anladın mı?
yok.
modeli olması lazım.
Tık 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 tık
Meydanlarus
O zaman model.
tık tık.
meydanlarus.
Hocam e, meme başları haftada her gün iki kez sağmadan önce ve sağmadan sonra, sağmadan sonra
Her gün sağımdan önce ve sağımdan sonra.
Tamam.
temizlenecek.
Ha.
Sıcak suyla temizlemeyi unutma Semih bak.
Evet bu iş ben
Ha.
Aman Allah. Meme başı tıkanır.
ineği, ineği ben sağmıyorum.
Ha, elim.
Bana söyleme, ineği ben sağmıyorum.
Meme başı tıkanır falan filan. Kadın uğraşmasın.
Sağan insanlar bunu zaten biliyordur.
Murat abi uğraşmasın.
Sağan insanlar bunu biliyordur zaten. Sen ahırın yolunu biliyor musun?
Ahır yolunu ben yapacağım size, merak etmeyin. Siz böyle giderken sendeliyorsunuz ya, sen sendeliyorsun böyle, ay çok yoruldum falan. Çamurda gidiyorum kışın. Ben sana on şey kamyon araba getireceğim. Ben dökeceğim. Ben çakıllayıp yapacağım.
Niye ben, ben yapacağım, ben, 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 ben biliyorum, ben, ben, ben.
Ben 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 yapacağım. Evet. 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 Evet.
Yok yok. Şuraya koysana, şekerin içine koy.
Kumandana basmadım, dur.
Şekerin içine koy, bir oradan alır.
Ama bak Semih, bak verdiğim bilgi çok önemliydi. Bak meme başları süt sağmadan önce sıcak su ile neydi Türkan abla, dur unuttum. Meme başları temizlenecek aga.
Yedi, sekiz.
Meme başları çok önemli.
He, Tuncay sen bırak iğneyi.
Olur mu olmaz. Meme başları <laughs> Allah yandım.
Kuzum dur dur. Sen iğneyi bırak, elektrikleme var bende. İğneyi bırak. Sen şey yap.
Hayır.
Bak ömrün yetmeyebilir. O heykeli kaldır oğlum. Aynı millet geliyor bu ne diyor.
Meme başlarını temizlemen lazım.
O mermeri bitirsen. Sen iğneyi bırak.
Meme başları çok... Ha bak şimdi bir dakika.
Ha?
Ama önemli olan konu şu. Hem süt sağmadan önce, süt sağmadan sonra meme başları temizlenecek.
Ama bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Şimdi sizin bir arkadaşınız vardı. Tamam, sizin bir arkadaşınız vardı. Geldi dedi Türkan abla ineği görebilir miyim?
Kim o?
Tabii ki dedim, başım gözüm üstüne. Gitti, gittik birlikte. İneğe bakmak ne ki dedi.
Ya bu görüntüde
Basit şey dedi.
Meme başını temizledi mi?
lamba tutuluyor.
Meme başını temizledi mi?
Yapı malzemesi
Dur dur dinle.
Hayır, meme
mağazasında.
Ya dinle.
başını temizledi mi? Hayır, meme başını meme başını temizledi mi, temizlemedi mi kardeşim?
Ya dinlemeyi bilmiyorsun ki sen. Dinle dinle. Ondan sonra dedi ki tavuklu pilav yapmak nedir ki?
Meme başını temizledi mi,
İnsan
Boş ver onu.
temizlemedi mi? Ben ona bakıyorum.
yaptığı işe birazcık saygı göstermeli.
Maalesef e, yine haklı çıktım.
Saygı. Ha, ha, saygı.
Ne hazindir ki yine haklı çıktım.
Saygı yok.
Beyefendi fiyaskodan öteye gidemediniz maalesef. Fiyasko. Çok net fiyasko yani. Hala devam. Fiyasko diyorum. Az önce de ettiği bir laf var.
Akşamüstü tekrar hayvanlar içeri alınacak. Alt temizliği yapılacak.
Evet.
Sabah yem verilen saatte tekrar tekrar verilip
Gidiyor. <laughs> Kapıya çekiyor.
Bunlar zaten bunlar zaten yapılıyor Tuncay.
gerekirse alt temizliği yeniden yapılacak.
Bunlar zaten yapılıyor, yapılıyor.
Kardeşim bir dakika, bilgi okuyorum bak ya. Resmi konuşuyorum diyor.
Ha.
Yapılıyor, yapılıyor.
Aksana reis. Bak
Ha.
Bunlar zaten yapılıyor.
memeler.
Ha.
Hocam çok önemli konu.
Ha. Ha.
Memeler.
Ha.
Yukarıda anlatıldığı gibi temizlenecek. Nasıl anlatmışlar? Yukarıda nerede anlatmışlar?
O zaman memeler demişken Abidin Bey'den bir Mustafa Topaloğlu'nun Tombul Tombul Memeler şarkısını dinleyebilir miyiz?
Hocam sağım işlemi sağım işlemi sabah yapılan saatten on iki saat sonra tekrarlanacak.
Ha.
Bu saate uyuyor musun Türkan Hanım?
Ha.
Ha.
Ha. Ha.
Bak lafa bak.
He?
Meme başları tekrar temizlenecek. Şey mi o hocam bu?
Anlatayım mı, izah edeyim mi?
Şarkı. Ne var bunda bu şarkı?
Sağlıktan sonra meme uçlarında süt kalıyor. O süt de bakteriye, bak bak bakteri oluyor, bakteri.
Bakteri. Bakteriyel.
Onun orada olup yara yapmaması için
Ödem, ödem oluşuyor.
Evet.
tekrar güzelce sabunlu veyahut da ıslak veyahut da nemli bir bezden oralar tekrar temizlenecek.
Siliyorsunuz.
Evet.
Ha, ha,
Süt kalmasın diyor orada. Bakteri oluşmasın diyor.
Abi bu zaten yapılıyor
Hayvanların altı kirlenmiş.
Bakteri.
ilk günden beri.
Yapılıyor.
Ama biz de şimdi
Hayvanların, Semih bak, hayvanların memeleri temizlenecek. Hafif nemli sabunlu havlu ile temizleme ardından
ha,
Bu havada daha dışarı çıkacağım.
nemli duru havlu ile sil ve temiz kuru bir havlu ile kullanacak.
Sen niye yola çıkalım birinci?
ha.
Hepsinin havlusu ayrı bak aga, memeler çok önemli.
Biz havlu kağıt alıyoruz canım ona.
Biri tıkanırsa süt gelmez.
ama geliyor.
Silmezsen bakteri olabilir
Biz ko
Günde yirmi
aga.
konforlu,
litre geliyor.
Çok dikkat etmek lazım.
konforlu, konforlu
Ediyoruz zaten.
Ha, evet.
havlu kağıt alıyoruz.
Zaten ediyoruz.
Çocuk merak etsin, öğreniyor işte.
Ama bak meme başları tekrar
Ha öğreniyor değil mi?
Öğreniyor.
temizlenecek. Burada Bebe Nuri arkadaşımız her şeyi biliyor.
Merak etmiş çocuk öğreniyor, biraz öğrensin.
<laughs> O yüzden söylesin diye.
Bak o kağıda çalış.
Bak kardeşim insanlar uğraşmış.
O kağıda çalış, haftaya sınav yapacağım bak. Elemeye kadar çalış.
Bak gördün mü?
Elemede sınav yapacağım.
Bak bir de tavuk.
Ezberle onları.
Bebe Nuri değil o, Bebe Ruhi.
Tavuk. Ben, ben Nuri diyorum ona, boş ver.
Ezberle onları.
He, tavuk.
Bak hocam bak bir de tavuk bakım manueli var.
He, he, he,
Adamlar yapmış bak, uğraşmışlar. Bak gördün mü Altar?
Hepsi uygulanıyor.
Hani bakacaksın, inceleyeceksin.
Ama sen daha yeni gördün onu. Biz dört ay önce onu gördük.
Yok ilk bunu alıp okuyan benim yavrum. Gidince incelersin.
Tamam, niye tekrarlıyorsun o zaman?
Ha canım bir daha okuyayım, aklımda şey olmuştu.
Çocuk merak etmiş abla, boş ver ya.
Hayvanların yemeklerine her zaman yem bulunacak.
he,
Abi elemeye kadar ezberler mi?
Yemliklerinde pardon.
he, bulacak.
Sulukları her zaman su ile dolu olacak.
He, he.
Dur ya şöyle oturayım.
Yumurta istiyorsunuz ya. Hiç gittiniz mi?
Akşamları içeri alınıp sabahları dışarı bırakılacak.
Hiç yem verdiniz mi? Toncik.
Altlarının sürekli temizlenmesine ben verdim, iki kere verdim.
Yem verdiniz mi? Toncik. İki kere.
Gerek yok.
Dört aydır iki kere vermiş.
Pislik yok.
Bir dakika ya.
Evet çok az verdim.
Dört aydır
Tamam.
Bir dakika, yan yanasınız, bağırmadan konuşun
arkadaşlar.
Vermeyenler de var.
lütfen.
Evet ya vallahi
Ha, dur, dur, dur.
Başım ağrıdı.
bağırmayın ya üf ya.
İki ay vermiş tavuklara yem.
Meme başları tekrar temizlenecek tavukların. Türkan abla. Tavukların da meme başı var.
Var, var.
Bu ne her tarafta meme başlığı.
Ya. Var, var.
Sanayi şeyi gibi. Meme başı temizlenecek.
Tabii canım. Sizin arkadaşınız ineğe bakmak ne ki basit.
Meme başını temizledi mi temizlemedi mi?
Size dur, dur, dur.
Ben bununla ilgileniyorum. Ben bununla ilgileniyorum.
İnek bize aittir canım benim.
Yumurta istemek kolay tabii. Onların
Tabii
Ha, bizim
hangisini yaptınız?
canım kolay. Bak böyle oturuyorum yumurta ver diyorum.
kolay.
Hangisini yaptınız?
Ha, ya.
Ben arada bir yumurtaları aldım.
Ha.
Bak meme başları diyorum.
Ha, ha, ha.
Önce ıslak kuru havluyla.
Ha, ha.
Nasıl ıslak kuru havlu?
Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Ha. Okuma yazmamız yok.
Rica ederim canım.
Bizim zaten bildiğimiz şeyler onlar.
Bir daha içeri girdiğin zaman şu meme başları tekrar temizleyecek kısmını okursun Semih'ciğim.
Onlar bildiğimiz şeyler zaten. Onlar bizim bildiğimiz şeyler.
Öpüyorum. Hoşça kal.
Onlar bizim bildiğimiz şeyler.
Bay.
Hadi, hadi, çav, çav, çav.
Hoşça kal. Evet abi. E, emekten biri
Meydan Larus.
Hadi, hadi.
cık cık cık.
Hadi, hatır ete güle güle, hadi, hadi, oğur bu, oğur bu.
Peki çivi çakılır manueli nerede? Barış onu da mı götürmüş yanında?
E, çivi çakma, çivi hangi, nasıl açıdan çakılacağının bilgisine ne oldu?
Değil mi? Onun da manueli falan olması lazım orada.
Bir şey söyleyeceğim. Barış bize ne demiştik biraz önce gece? Çiviyi neresine çaktığını söylemişti, anlatmıştı bize.
Tuncay'a bu değerli bilgiyi verdiği için tekrardan teşekkür
Gece ikide üçte. Nasıl ne şekilde?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tuncay teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok mükemmel, çok teşekkürler.
Ama bak aga bak.
Çivinin nasıl çakılacağıyla ilgili kağıt nerede?
Meme başları olur da eskirse falan sanayi malzemesi değil bu, geri alınamaz.
He. Ha.
Hollanda'ya gitmek gerekir. Çok masraf ha.
He. Biliyorum, biliyorum.
Of.
Niye masraf?
Sanayi masrafı değil Semih.
Teşekkür ederiz.
Sanayi masrafı değil bak, meme başı diyorum aga, çok önemli.
Tuncay.
Hollanda'ya çıkabilirsin.
Teşekkür ederiz.
Çok pahalı değil uçak biletleri.
Niye bunu sürekli bu şekilde konuşuyorlar?
Yok gitmedim, gitmem, Hollanda'da işim olmaz.
Dur, ben biliyorum.
Doğu ülkeleri daha çok dikkatimi çekiyor.
Şey, Tuncay teşekkür, teşekkür ederiz.
Hindistan, Tayland, Japonya.
Çok sağ ol.
Rica ederim canım, öptüm.
Okuma yazmamız yok ya.
İnşallah bir gün gidersin konser vermeye.
Yani, he?
Neyse yoksa ben söyle bana, ben devam ederim okumaya.
He, ondan sonra arkadaşınız biri de gelip de alaycı şekilde ha ineğe bakmak ne olacak ne ki dedi.
Ama bak Türkan abla.
Tavuklu pilav yapmak ne ki dedi.
Sen bir gün Hindistan'a gidersen eğer
Meme başı diyorum.
Ne ki?
Baba Pınar'a bak Pınar.
Meme başı.
hoş geldini lütfen.
Pınar.
Bak
Meme başı.
Aşkım.
sen bir gün Hindistan'a gidersen lütfen konser için gidersen
Bak eğer hoş geldin diye bir kafe açarsam
Bu
Sonra siz
hoş
Ütopya çok
seni döner
geldini
zevkli ya.
kesmek için çağırtıracağım, söz veriyorum.
hoş geldini kendi dilinde söyle.
Gerçek.
Tamam mı? Türkçe söyle.
Bak bir şey diyeceğim. Eğer kafe açarsam seni, seni döner kesmek için
Ben senden böyle bir talebim var benim senden.
Ne yaptın?
çağırtıracağım. Böyle döner kesersin. Anca öyle işlerde başarılı olabilirsin.
Altar. Bunlar kalsınlar mı? Ne?
Hoş geldini lütfen Türkçe söyle.
Kalsınlar bunlar ya. Bunlar hiçbirini yollamıyorum. Çok eğleniyorum ben.
Olmaz.
Bunlar kalsınlar bunlar.
Kalsın hepsi.
Bebe Nuri.
Aday.
Daha böyleleri nasıl gelecek abi? Kalsın bunlar. Çok eğleniyorum ben.
Bebe Nuri. Nasıl biliyor adını?
Tuncay sizin gibi ne zaman gelir böyle ya?
Dersini iyi çalış.
Vallahi ne zaman gelecek sizin gibi böyle kişiler? Kalın siz.
Lan bizim gibi gelebilir mi hiç?
Başım gerçekten çok ağrıdı.
Kalın siz.
Bizim gibi gelebilir mi hiç Altar?
Değil mi? Sizden bir tane daha var mı?
Gözünü seveyim.
Çok merak ediyorum. Ben hayatım boyunca sizin gibilerini görmedim.
Benim gibilerini göremezsin. Güzel sanatların çakması olduğun için sen.
Bak laflara bak işte.
Bak güzel sanatlarda hep
Ne diyeyim ben sana Tuncay, ne diyeyim?
Şimdi arkadaşım
benim gibi tipler var.
Efendiliğimden susuyorum, boş ver.
senin eğitimine laf söylüyor.
Neyden?
Ha, seninkine söylüyor.
Benim eğitimime laf söylüyor. Olsun. Hiç önemli değil.
Neyden?
Söyleyebilirsin.
Tabii tabii tabii. Siz lafları söyleyin söyleyin. Söyleyebilirsin.
Söyleyebilirsin.
Tuncay yapma.
Biz senin eğitimine bir şey demiyoruz. Mersin'de mi okumuştun?
Sen neydi o?
Bilmiyorum.
Ziya mıydı? Ben Almanya'dayken bir aslan gördüm.
Mersin'de mi okumuştun?
on metre. Tam ona benzedi. Yüz gündür Ziya Ziya. Açtım çakıyı, atladım aslan üstüne.
Be- beni
Çakı
Tak tak.
senin eğitimlerin eğitimlerin ilgilendirmiyor.
işlerine Abidin Bey bakıyor burada. <laughs>
İstediğin kadar laf söyleyebilirsin. Belgeler var.
Ama bak Semih. Bak ne diyorum?
Belge.
Meme başları diyorum aga. Meme başları çok önemli.
Evet, bir böyle bilgi belgeyle konuş benim için güzel.
Meme başlarını ıslak nemli havluya silmen lazım.
Belgeyle konuş.
Ya Tuncay bırak ineği. İnekle bir yere gidemezsin. Sen bırak. Sen önce o mermeri kaldır. Giden gelen bir mis bazı misafirlerimiz üç kez geldiler, dediler ki bu mermer daha burada dedi.
Bak Türkan abla bak. Ben ineği böyle sağıyorum bak.
Ayıp ya dedi.
on beş yirmi kez geldiklerini de orada bırakıyorum.
Sen onu sen onu bitirmeye çalış kuzum, bırak ineği.
İbretlik size.
Bize niye ibretlik?
Canım
Bana ne
Size sanat
benim.
senin mermerinden?
yaramaz.
Onun için biz öyle gidip de
Heykel yapsam
<laughs>
bak kendi
çöker gibi
Bana ne yani?
adıma kendi adıma okumama gerek yok.
taşlarsınız. Neydi o? Bir dakika dur.
Çünkü ben çekirdekten yetişmiş bir çiftçi kızıyım.
Abi boyundan mı abi?
Anam sen git o mermeri bitir Tuncay. Onu bitir.
Canım gel yardım et ya bana.
Vallahi ederim.
Sen yapı işleri bitirmişsin ya.
Vallahi ederim. Bana söyle ederim. Aa, seve seve. Seve seve. Sen çekici ver.
Hayır. Art, Altar bardak yapıştıracak heykelime.
Hayır ciddi söylüyorum. Bak eğer şey yani zorluk çekiyorsan söyle bana. Sana yardım edeyim kuzum.
Aynen, çok zorlanıyorum.
Edeyim. İnşaatına geleyim yardım edeyim. Zaten o benim için yapıyorsun onu.
Arkadaşlar uzun lafın
Çok zorlanıyorum.
Kısası.
Semih, sabah da zaten sabaha kadar karı izleyerek yattım böyle. Çok soğuktu, tulumu aldım. Öf. İnanılmaz acı çektim yani. Kar...
Hanımefendiler ve beyefendiler. Tamam, gırtlağınıza kadar battınız artık. Yani.
Eyvallah ya.
Bak hala konuşuyorsun.
Kardeş çok soğuktu ya. Sabaha kadar çok soğuktu yani.
Bir kez daha anlıyorum. Tuncay sen de artık lütfen rica ediyorum.
<laughs>
Ben boş muhabbet dinlemek
Şebekeden emir geldi.
Şebekeden emir
istemiyorum.
Şebeke, şebekeden emir geldi.
geldi. <laughs>
Boş muhabbet istemiyorum. Burada yapmamız gereken bir ticaret işi var.
Şebe, şebekeden emir geldi.
Tuncay'a da laf geldi.
Burada boş vakitle zaman harcamayalım.
Hocam ben böyle teneke seslere karşı kulaklık aldım.
Bak burada
Beyefendi, beyefendi o e-ticaret çoktan açıldı.
Ne olur ne olur.
Neredeydiniz? Aklınız neredeydi? Ha?
ben ürün üretiyordum. Sen ne üretiyordun? Sen konuşmaya, dedikoduya, kapı dinlemeye, kapı
George Clooney'nin bir tane filmi var, Aklı Havada diye.
Kulini değil o.
Çok mu izlediniz onu?
dinlemeye. Kızlar odasında yat kalk sen artık Semih.
Kulini değil o, yanlış telaffuz ettim. Kulini değil.
Sen kızlar odasında yat kalk. Bakıyorum çok güzel dinliyorsun. Bir tane daha istiyor musun?
Siz kayda değer ne anlatabilirsiniz ki dinleyeyim?
Bir tane.
Ne olabilir? Ama Abidin Bey,
Ha.
Ben anlatıyorum.
ben size çok güzel bir telekulak operasyonu yapacağım.
Sen anlamamakta ısrar ediyorsun. Yani daha ne diyeyim ben sana?
Telekulak.
Ne, ne yapılır ki böyle insanlarla başka ne yapılır?
Telekulak.
Hiçbir şey yapılmaz.
Vazgeçtim tamam.
Telekulak operasyonu yapacağım.
Yapılabilecek bir şey yok. Bana böyle devlet ağzıyla falan konuşma. Hayatında kaç tane devlet büyüğü gördün de burada bana devlet ağzıyla konuşuyorsun?
Tele ağzı diyor ki tele ağzıyla falan konuş.
Kaç kez Ankara'ya geldin de havasını soludun?
Televizyondan gördüm.
Geç bunları.
Televizyondan görmüş, ne yapsın?
Geç bunları.
Geç bunları.
Semih adamı bırak, orada iş yapıyor. Pompon yüklesin adam ya.
La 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 la.
İnciden kalan pomponları yüklesin. Bir de Rambo bıçağı ekler yanına.
Telekulak operasyonu yapacağım.
Heh, sizin işiniz bu.
Te telekulak
iki yüz otuz altı T L.
Sizin işiniz bu.
operasyonu yapacağım.
Geveze, grup geveze gibisiniz. İki tane solistiniz var.
Şeyi de fırın içine koyacağım, alabilirsin.
Biri vokal, öbürü back vokal.
Acıktın değil mi? Şu masa var ya, altında fırın var.
Grup Pompon peki e, solisti kimdi Grup Pompon'un?
Yiyeceğim yok. Ekmek yiyecek.
Ha?
Şöyle çekeyim, ben çok üşüdüm ya.
Grup Pompon'un Grup Pompon'un solisti kimdi?
Valla ben bu ekipte kırıldığım kadar bir tek Murat'a bu kadar kırılmamıştım.
Hakkını yemeyelim ya, o kadar da değil.
Canı sağ olsun, ne diyeyim?
Şimdi senin üstüne oynamaya başladılar abi.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Çalışanlar var.
Bir gün boyunca elinden geldi.
E-ticaretten sayfamıza tıklayın da bakın bakalım. Kim üretiyormuş.
Önemli değil. Onlar çırtkanlığa devam etsin.
Ne öğreteceksin lan?
Ya bir tane
Üretim!
Bebe.
kürdan koysan bile Altar Efendi
Bebe.
Üretim.
bak bak bir tane kürdan koysan boyasan ben yine derim ki eline sağlık.
<laughs>
Anladın? Ben öyle bir insanım.
Bana da tembel deyin.
Ama Tuncay bak ona bile laf ediyor.
Bir tane bir tane kürdan, ben onu da eleştiriyorum, sen merak etme
Bana da siz tembel deyin. Bana
Bak
yanlış bir şey
da tembel deyin.
Tuncay'a da kızıyorum diyor.
söylerse.
Bir şey söyleyeyim. Keşke böyle hırsları olsa sadece.
Tabii.
Değil mi? Keşke iş anlamında sadece böyle hırsları olsa yani.
İş anlamında böyle hırsları olsun.
Keşke, keşke,
Ha.
Keşke yani.
keşke böyle hırslarınız olsa.
Serkan'ın o, o yönde hırsları vardı.
Ün, şöhret, para, bunlar için bu kadar kendinizi
Hani çalışıyor. Şimdi hakkını yemeyelim.
Tabii iş çıkartıyor
hırpalamasanız.
Çalışkan adam.
kendine.
Keşke.
Bu
Tabii tabii.
Çalışkan adam ama
işlerle ben ilgilenmiyorum Abidin Bey, siz ilgileniyorsunuz.
Var mutlar.
Gelmeden önce araştırmışsınız her şeyi.
başka işlere de çok bulaştı.
Kimin popülaritesi yüksek, kimin bilmem ne.
Serkan'ı moderatörlük
Ha, de ki bundan
Yani
götürecek sonra.
Emin abi
benim işim olmaz böyle şeylerle.
rahatsızım. Bundan rahatsız olduğunu dile getir.
biraz bir soğuk suya tabi kaldı da.
Ne yapalım? Ben burada vergi veren bir vatandaşım. Benim ne meslekle ilgilendiğim bu yarışmada bir kural yok ki. Ben sade bir vatandaş gibi geldim.
Yeğenlerinizi de okutuyordunuz, öyle bir şey söylüyordunuz.
Sizlerle birlikte yarışmak istedim.
Demek ki vergi veren.
Yeğenlerimi okutuyorum falan, yeğenlerimi okutuyorum falan filan bir şey diyordunuz.
Şimdi neyin kafasını yaşıyorsun? Kurre ben anlamadım yani. Efendim?
Yeğenlerimi okutuyorum falan bir şeyler söylüyordunuz.
Neyi okutuyorsun?
Yeğenlerimi okutuyorum falan bir şeyler de
Murat abi
O
söylüyordunuz.
şimdi ben de veriyorum vergi.
beni ilgilendiren bir şey.
E söylüyordunuz, ben de soruyorum.
Ben de mi söyleyeyim vergi veriyorum diye.
Niye bu kadar üstünde durdum? Varsa yardım ihtiyacı olan
Hayır.
Benim de defterim var Murat abi.
biri elimizden bir şey
Seviyorsunuz diye anlatmayı, yeğenlerimi
Ben
geliyorsa yapalım yani.
okutuyorum bilmem ne vesaire.
Varsa böyle ihtiyacı olan biri, ben yapamazsam yapacak birileri illaki var.
E tamam, e,
Sen de yapabilirsin. Bu enerjini buna kullan.
söylenmemesi gereken şeyler bence bunlar.
Korkmayın hemen.
Gönüllü güzel şeyler yap ama se- bizi
böyle yapılan şeyler anlatıl anlatılıyor mu
Yapılan yardımlar
sevmediğiniz o kadar
böyle?
anlatılmaz be Abidin amca.
belli ki enerjiniz zaten o doğrultuda geliyor.
Beyefendi, yeğenlerinize
Fırsat verseler bir kaşık suda bizi boğacaksınız.
yeğenlerinize yardım edebilirsiniz.
O fırsatı bir verseler bir kaşık suda, çay
Böyle yapıyor.
Yeğenlerinize yardım edebilirsiniz.
kaşığında hem de.
Niye bunları gelip anlatıyorsunuz burada?
Diyorum böyle yapıyor. Böyle yapıyor bak.
İnsan belledim.
Yeğenlerimi okutuyorum. Yani bunlar iyi şeyler değil yani.
İnsan belledim.
Sağ elin verdiğini sol el bilmemesi lazım Abidin amca.
Ha, değil mi?
Değil.
Evet. Çok doğru. Bak bir şey öğrenmişsin Altar. Helal sana. Bravo.
Cık cık.
Bu elimin ne verdiğini, ne aldığını, bunun ne verdiğini biliyor musun?
Ama bak takdir ediyorum Abidin amcaya laf söyletmem. Sağ elin vurduğu sopayı sol el görmüyor. <laughs>
Gel.
Peki bir şey sorayım sana. Çok zeki bir insansın madem.
O kadar profesyonel ki.
Madem bu kadar akıllı olduğunu söylüyorsun. Bu elimin ne aldığını, bunun ne verdiğini sen biliyor musun?
<laughs> Biri Rambo bıçağı alıyor, biri
Dur dur konuş.